Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir mağazaya girdiniz. E, ayakkabıya da ihtiyacınız var veya yok. Beğendiniz ayakkabıyı. Dediniz, baktınız, gördünüz. Ya bu ayakkabı benim çok hoşuma gitti. Alayım bu ayakkabıyı. Ayağınıza giydiniz. E, satıcı da tabii ki haliyle az sıkar veyahut da e, az sıkar sıkmaz neyse. E, sıkarsa az sıkarsa der ki o zamanla açar der. Siz giydikçe açar der vesaire. Siz ayakkabı giydiniz. Ee, eski ayakkabınızı da poşete koydu tabii ki. Çıktınız mağazadan gittiniz. Aradan bir saat iki saat geçti. Ayağınızı sıktı. Mağazaya döndünüz. Mağazacı da tabii ki haliyle diyecek ki o giydikçe açar veya kalıba koyun, tamirciye götürün, kalıba verin vesaire. Öyle bir sürü yani huzur bulamazsınız o ayakkabıdan. Peki bunun bir çözümü var. Ne olabilir bir çözümü? Arkadaşlar bunun çözümü mağazaya girdiğinizde şöyle yapabiliriz. Örneğin ayakkabıyı mağazaya girdiğimizde ayakkabıyı beğendiniz, ayağınıza nasıl geliyor? Bence burada satıcının çok söylemlerine dikkat etmeyin. Siz ayakkabıyı ayağınıza giydiğinizde numaraya da takılmayın. Numaralar artı veya eksi bir numara fark edebiliyor. Oynar yani. Kalıptan kalıba fark eder. Yani bazı kalıplar vardır, bir numara büyük çeker. Bazı kalıplar vardır, bir numara küçük çeker. Yani ben illa kırk iki giyiyorum, kırk iki giyeceğim diye bir şey aklınızdan geçirmeyin. Burada kim söyleyecek size? Ayağınız hissedecek. Ayağınıza giydiğinizde bu ayakkabıyı nasıl geliyor? Ayağınız hissedecek. Yani sizden ayağınız konuşacak. Satıcının söylemleri veya şu, ileride şunu yaparız, şöyle olur, böyle olur. Bunu zerre kadar dikkate almayın. Ayağınızı dinleyin. Ayağınıza nasıl geliyor ona göre alınız. Ee, bu da yeterli değil. Ayakkabıyı özellikle sabah saatlerinde almayın. Sabahleyin insanlar <clears throat> kalkınca yani sabah saatlerinde ayakları şişliği iner yani. Vücuttaki ödem gider. Ayaklarda özellikle. Akşama doğru e, gençlerde çok az olur. Onu hissedemezler. Ama yaşlılarda ödem daha fazla olur. Yani ayakta yarım numara, bir numara fark eder. Dolayısıyla özellikle orta yaşlardaysanız veya daha yaşlıysanız akşam saatlerini tercih edin. Genç bile olsanız sabah saatlerinde ayakkabıyı almaya karar vermeyiniz. Eğer verdiyseniz bile Veya akşam dahi alsanız ayakkabıyı giyerek çıkmayınız mağazadan. Ne yapacağız? Ee, ayakkabıyı aldık, beğendik, poşete koyacağız. Poşete koyup ayakkabıyı giymeden eve götüreceğiz. Evde akşamları otururken, televizyon izlerken veya herhangi bir şeyde e, ayağınıza giyin, ayağınıza dursun. Yani bir saat, iki saat veya yarım saat. Bunu en az üç akşam deneyin. Baktınız ayağınızda bir problem, sorun yoksa artık dışarıda giyebilirsiniz. Şunu derler size, yok ayakkabıyı şeye götürün, kalıba götürün, kalıpta açar. Yok efendim zamanla giydikçe açar. Bunlar hikaye. Bunlar hem ayakkabının yapısını bozuyor hem de huzur bulamazsınız. En güzeli ayağınıza rahat olanı ve benim dediklerime dikkat ederek alırsanız, özellikle akşam saatlerine doğru ayakkabı alırsanız, bir de giymeden çıkıp çıkarsanız, yani poşete koyup çıkarsanız, akşamda e, akşamları da üç gün denerseniz, e, ola ki e, ayak akşamları deniyorsunuz evde. Nasıl olsa dışarıda giymediniz. Satıcıya kutusuna koyarsınız, satıcıya verirsiniz. Olan bir ayakkabı alırsınız. Ve aynı modeli de almanız şart değil. Başka bir model alırsınız. Dışarıda giyilmediğini görünce zaten satıcı değiştirir. Değiştirmeyen çok nadir olur. Dolayısıyla bunlara dikkat edelim. Yoksa tamirci tamirci gezinirsiniz. Veya bir tamirci tutar, ayakkabı kalıba vurayım derken patlatır. Veya ayakkabı hasar görür. Ha, bunlar olumsuz şeylerle karşılaşmamak için buna dikkat edin. Umarım faydalı bir video olur, olmuştur sizin için. Meslek hayatımda en gördüğüm problem bu kalıp problemi. Çözümü de e, nasıl olur? yüzde yirmi, yüzde otuz oluyor arkadaşlar. Kendimizi kandırmayalım. Ya kalıp da açarmış falan filan. Bunlar hikaye. Benim dediklerime dikkat edin ve rahat edin. İnşallah bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.